Şu anda serbest piyasada yirmi üç liranın üzerinde, e, hatta yirmi beş lira diye e, söylentiler de var ama yirmi üç lira, yirmi iki lirayı buldu. E, ve üreticinin de bunu görmesi, e, fındıkta aslında koronavirüsün, e, çok etkili olmadığını da görüyoruz. Çünkü fındık, e, gerçekten farklı bir ürün. E, fındık insan gıdası için, vücudumuzun gıdası açısından, e, vücudun belki bağışıklık açısından çok önemli bir yeri var. E, dünya, dünyada koronavirüsün çok salgın olduğu iller, ülkelerde bile şu anda fındığa bir talep var. E, tabii ki, e, özellikle fındıkta çok önemli bir, e, devlet kararı oldu. E, özellikle iki bin on dokuz yılında, e, fındıktaki on dokuz yılına kadar fındıkta bir istikrarsız bir fiyat politikası vardı. Serbest piyasa koşulları, e, çok uygun değildi. Yani üretici önünü göremiyordu ama özellikle iki bin on dokuz yılında devletimizin almış olduğu hasat öncesi hem fiyat açıklaması hem alım kararı fındıkta çok olumlu oldu. E, o süreçten sonra fındık, e, fiyatları istikrarlı bir, e, düzeye geldi. İstikrarlı bir şekilde devam ediyor. Şu anda da fındıkta iki bin on dokuz yılında, e, önemli ölçüde bir ihracat rakamlarımız oldu. iki milyar doların üzerinde bir döviz girdisi sağlandı. Şu anda o istikrar, fiyat istikrarı hem ihracatımızı artırdı hem de üreticinin bahçeye gitmesini, e, sağladı ve burada en başta devletimiz, en başta üreticimiz, e, sanayicimiz, e, ve ihracatçımız kazandı. E, bunun şu anda, e, istikrarın devam etmesi, e, şu anda bizim açımızdan, e, önemli ve onu görüyoruz. Yani iki bin yirmi yılında da fındık yerini ve istikrarını koruyacaktır. Hatta bugünkü fiyatların seviyelerini, e, açılış, e, fiyatları da oluşabilir. Yani bu da üreticiyi, e, ciddi şekilde bir memnun ediyor. E, biz üretmeye devam edeceğiz. E, Türk fındığının da damak tadı, e, gerçekten tartışılmaz. Dünyada tek, e, lider durumda. Hiçbir ülkenin fındığı bizim de rakibimiz değil. Ama biz Bilinçli bir şekilde üreticilik yaparsak, bilinçli şekilde bir gübreleme, ilaçlama e, yaparsak fındık kalitesi her zaman yerini koruyacaktır. Şu anda üreticilerimiz bunu yapıyor ve koronavirüsün e, şu andaki durumundan dolayı da bu fındık üreticileri bu zamanlarını en iyi şekilde devletimizin aldığı tedbirler doğrultusunda değerlendirmeye e, istiyor ve değerlendiriyor da. Bu da e, olumlu sonuç inşallah verecektir. Çünkü ama her ne olursa olsun önce sağlık diyoruz. E, çünkü bugünlere tedbirler doğrultusunda hem sosyal mesafeyi koruma anlamında e, fındık tarımı da buna uygun. E, şu anda bahçelerimizde üreticilerimiz zaten birbirlerine yaklaşmadan e, çalışmalarını yapıyorlar, ilaçlamalarını yapıyorlar, gübrelerini atıyorlar. E, bu da sosyal mesafe bir yerde korunmak zorunda zaten. E, bu da bu şekilde yapıldığı zaman inşallah e, Ağustos ayındaki hasat dönemine en iyi şekilde, en sağlıklı bir şekilde inşallah ulaşırız. E, çünkü önce sağlık diyoruz, e, sonra e, gıda diyoruz.
Yani fiyat e, biraz daha harekete geçeceğini tahmin ediyorum. E, gelişen şeylerden dolayı. E, bir de fındık e, günümüzde daha iyi e, revanşa doğru gidiyor. Yani umudumuz var. Yani çok faydası oldu bu sene, fark etti. Yani bu önümüzdeki senede olmasından e, memnun oluruz.
Muhakkak ki her fındık üreticisi memnun olduğu gibi ben de memnunum. Ama e, milletin elinden fındık çıktıktan sonra fındığın fiyatı yukarı çıktı. Aslında fındık e, elde varken on beş on altı lira civarındaydı. yirmi lira civarında. Yani enflasyonla beraber.
Ben memnunum. Ondan fazla çıkacağını zannetmeyeyim. <laughs> Memnunum tabii ki. Niye olmasın? Kötü bir şey değil ki. Az mı? Yani bence iyi. Bu, bu kadar fiyatla olursa biz de memnun oluruz. Çiftçi de herkes severek çalışır. Bahçesine bakar.